From home, oh brother, I will hear you call. If the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do.
Eğer müzik aşkın gıdasıysa durmadan çalınız. kırk dördüncü İstanbul Müzik Festivali bir yirmi dört Haziran. Festival sponsoru E C A Pres Döküm Sanayi A Ş. Biletler Biletix ve İ K S V'de. Ayrıntılı bilgi için müzik nokta i k s v nokta org.
Reklamını yaptığım ürün bu. Milo. Biraz söylemesi zor. Japoncadan tercüme eder gibi. Milo. Milo. Söyle, sen de söyle. Milo.
Ben her şeyin güzelini severim. En çok da tatilin güzelini. Tatilim eksiksiz olacak ki o güzel şarkıları yazmaya enerjim olacak. Deniz, kızlar, deniz kızları hepsi çok güzel. Ama en güzel de ne biliyor musunuz? Ben bu tatili Jolie'den aylar önce çok daha uygun fiyatlara aldım. Erken rezervasyon yaptırdım, kazandım. Hadi hemen erken rezervasyon yaptırın, siz de kazanın.
Tatilin güzeli Jolie.
Sefamerve nokta com. Yaşam tarzınız.
Bu ne sıcak ortam, güneş kavuruyor. Alev topları bak her yeri ısıtıyor. Soğuk arıyorsan Didi iki yüz ellili ya da kana kana iki buçuk litreli. İşte Didi ile buz çağı başlıyor. Ama bu kez sıcak kahramanların yanıyor. İçi kıpır kıpır hepsini serinlik arıyor. Didi'nin tadını biliyor ve yola koyuluyorlar. Didi o her devrin içeceğidir. Buz gibidir, dondurur ve serinletir hep. Diken diken eder seni enerjisi. Her devrin soğuk çayı Didi'dir o. Didi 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 o Didi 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 her devrin soğuk çayı demek. Didi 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 o Didi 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 her devirde aranan lezzet.
English Home'da liste takımlarını English Home'da başlayan fiyatlara mağazalarımızda.
A B C Matik'in sunduğu Mustafa Karataş'la Sahur Vakti devam ediyor.
Bir olay olmuş. Zatın biri geliyor, diyor ki ya Resulallah orucu bozdum. Bile bile. O zaman Peygamberimiz diyor ki iki ay oruç tutacaksın. altmış gün. Bir günde kaza edeceksin altmış bir gün. Eyvah. Ya Resulallah diyor. Ne geldiyse başıma oruçtan geldi zaten, ben nasıl dayanacağım iki ay oruca diyor.